Selam arkadaşlar, bir yıldız soru için tekrar beraberiz. Sorumuz son derece güzel, analitik bir bilgi. Hatta çember analitiği ile ilgili bir bilgi. Ayrıca üçgende açılarla ilgili bir bilgi ve bunlarla birlikte bir de olasılık kavramını bir arada bulunduran son derece güzel, ayırt edici bir soru oldu arkadaşlar. Sorumuz zor değil ama güzel ayrıntılar içeren bir soru arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçerek buradaki ayrıntıları göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle çember denklemimiz neydi onu bir hatırlayalım. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare ifadesi bir çember belirtirdi. Ve bu çember merkezi a'ya b olan ve yarıçapı da r olan çember olurdu arkadaşlar. O zaman benim size vermiş olduğum x kare artı y kare eşittir 4 ifadesi x kare artı y kare eşittir 2'nin karesi. Yani şurayı bir silelim. 2'nin karesini yazalım arkadaşlar. Tekrar eşittir 2'nin karesi. Yani merkezi 0'a 0 olan, yani orijin olan ve yarıçapı da 2 birim olan çemberi ifade edecektir arkadaşlar. Hemen ben bu çemberi bir görünür hale getireyim arkadaşlar. İşte sevgili çemberimiz bu görünümde olan bir çember. İşte merkezimiz 0'a 0. Bakın yarıçapımız 2 birim. Şuradan 2 birim diyebilirim. Burası 2 birim diyebilirim. 2 birim diyebilirim. Ya da herhangi bir yerden şu şekilde çizecek olursam yarıçap gene 2 birimdir diyebilirim. Hatta bu çember üzerinde şu x ve y eksenlerini kestiği noktaları 2'ye 0, 0'a 2, eksi 2'ye 0 ki bu nokta hangi nokta arkadaşlar? A noktası. 0'a eksi 2 noktası biçiminde gösterebilirim de. Şu merkez dediğimiz kısımdaki aslında bizim O noktamız. Şimdi ben bunu çizince hepiniz dediniz ki bizim aradığımız üçgenin kenarlarından bir tanesi bakın oluştu. Kim? AO doğru parçası. Şimdi arkadaşlar gelelim olaya. AOB üçgeninin alanının en az bir birim olması ne demek? Bakın AO kenarı belli zaten arkadaşlar. Ben tekrar onu bir çizeyim. AO kenarına paralel arkadaşlar bakın bir doğru yukarıda çiziyorum. Bir doğru da paralel olarak aşağıda çiziyorum. Bu doğrular üzerinde arkadaşlar alacağım herhangi bir nokta. Örneğin şuradaki bir B noktası için arkadaşlar oluşacak üçgende yükseklik bakın nasıl indiriliyor? Şu şekilde bu iki doğru arasındaki uzaklık kadar oluyor yükseklik ve H ile gösterdiğim bu yükseklik iki doğru arasındaki uzaklık değişmeyeceği için eğer ben başka bir renkle yapayım. Sevgili B noktasını şurada da alacak olsam oluşacak bakın üçgen yine nedir arkadaşlar? Yüksekliği aynı olan, H yüksekliği olan ve tabanı da yine arkadaşlar sevgili A olan, yani iki birim olan üçgen oluyor. Aynı şekilde ben aşağıda da herhangi bir nokta alsam, herhangi bir o noktayı B noktası olarak adlandırsam arkadaşlar, bakın ne oldu? Oluşacak AOB üçgeninde arkadaşlar yükseklik gene ne oldu? H birim oldu arkadaşlar. İşte bu üçgenlerden herhangi birini düşünelim arkadaşlar. Sevgili taban 2 ile H kardeşimizin çarpımının yarısı ne olacakmış arkadaşlar? Birden büyük eşit olacakmış. Yani bu ne demektir? Sevgili H uzunluğunun 1'e eşit ve birden büyük olacağını gözlemlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu iki temel bilgiyi birleştireceğiz. Üstüne de yeni bir bilgi katacağız arkadaşlar. Yazdıklarımızı bir siliyorum. Şimdi hemen güzelce büyük bir çember çiziyorum arkadaşlar. Bu çember merkezi orijinde olan sevgili çemberimiz olsun. A noktası burası eksi 2'ye 0 noktası. Burası A noktası. Şu kardeşimiz B noktası. Pardon, orijin, özür. Hemen onu bir düzeltelim. Tekrar kalemimizi alalım. Orası O noktası. Bakın B noktasını seçmek için yüksekliği en az ya da aralarında uzaklığı en az bir birim olan şu paralel doğruyu çiziyorum. Kime? AO doğru parçasına. Yani şu iki doğru arasındaki uzaklık arkadaşlar nedir? Bir birimdir arkadaşlar. Aynı doğruyu aşağıda da çizebilirim arkadaşlar. Yani bizim sevgili AO'ya uzaklığı bir birim olacak. Bu doğruyu burada da çizebilirim. Şimdi gelelim olaya arkadaşlar. Ben o yüksekliği şuradan çizersem buranın artık bir birim olduğunu anlayabilirim arkadaşlar. O nedir? Bizim sevgili H yüksekliğimizdir zaten. Bu sevgili B noktası. Bakın şimdi oluşacak üçgenimizi de şöyle bir güzelce çizelim. Şu anda bu üçgenimizin alanı nedir arkadaşlar? Biraz önce hesaplamıştık. Neydi? Bir birim karedir. Çünkü taban 2, yükseklik 1. Peki bizim B noktamız arkadaşlar şu nokta olabilir mi? Hayır. Bu nokta olabilir mi? Hayır. Neden? Buralardan indirilecek yükseklikler bakın bir birimden daha az. Peki Başka bir renkle yapayım. Bizim sevgili B noktamız, bakın tekrar sarıya döndürdüm ya da renkli renk yaptım. Bakın burası olabilir. Burası olabilir. Burası olabilir. B noktamız bu noktalardan herhangi biri olabilir. Ta ki buraya kadar olan tam o doğrunun yine çemberimizi kestiği B noktasına kadar ve şimdi de aynı renkle boyayacağım hepsini. Buradaki yaydaki herhangi bir nokta olabilir arkadaşlar. Aynı şekilde bunun paralelindeki buradaki nokta da olabilir. Şimdi o zaman ben bu yayların uzunluklarını nasıl bulacağım arkadaşlar? Yani B noktamın nerelerde olabileceğini belirledim. Onu da belirlemek son derece kolay arkadaşlar. Bakın biraz önce yüksekliği 1 demiştim. Onu da renkli gösteriyorum artık. Peki yarı çapında 2 olduğunu biliyoruz. Bakın bir üçgen oluştu. Şu şekilde dik üçgen. Bu dik üçgene bir dikkat edin arkadaşlar. Dik nedir? Dik kenarlardan bir tanesi 1 birim. Hipotenüs 2 birim. Bu hangi üçgende olur? 30, 60, 90 üçgeninde olur arkadaşlar. O zaman o bir birimi gören açı 30 derecedir. Bakın arkadaşlar devam ediyorum. Diğer taraftan da aynı şekilde bir 30 derecelik şey çizdiğim zaman şu aradaki kalan açının, taradığım açının kaç derece olduğunu görebiliriz arkadaşlar. 120 derece olduğunu gözlemleyebiliriz. Aynı şekilde aşağıdaki o BB yayı nedir arkadaşlar? Yine 120 derecelik bir yaydır. Şimdi arkadaşlar mesele şu. İşte B noktamızın bu iki yay üzerinde olma olasılığı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi gelelim olaya arkadaşlar. Bizim çemberimiz 360 dereceydi. Şu anda bizim bulduğumuz kesitler yukarısı 120 derece, aşağısı 120 derece, toplam 260 derecelik bir yay üzerinde bulunması gerekiyor. O zaman 260 derece, 360 derecede 240 derece olmalıdır bizim olasılığımız. Yani 3'te 2 olmalıdır. Bakın cevap şıklarını hazırlarken kasıtlı bir şekilde pi'leri koydum. Birçoğunuz bu pi'leri yakalanacaktır. Eğer soru üzerine tam hakimiyeti olmayan arkadaşlarımız varsa burada cevap şıklarından biri bu olacak, muhakkak bunlardan biri olacak deyip oraya yönelip nedir? Anlamsız yol ve çözümlere girebilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Bu tür bir soru sorulacaksa, soru son derece fazla bilgi gerektiriyorsa sorunun çözümü kolay olmalıdır. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, keyifle kalın ve çalışmakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.